Zeynep getir onu buraya, halısına koy, oyuncaklarını koy.
Su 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 nova, nota, Stella, Yoti, Bambi, Gogo. Hadi yürüyerek gidelim Gogo.
Ne var içinde acaba? Oo, squishy.
Squishy'yi bu sefer daha güzel yapmışım.
Hmm. Ha, onda da mı bir şeyler var?
Evet, sütleri var.
Yürü yürü.
Adam, adam. Adam, adam olmuş bu adam. Adam geliyor, yakışıklı adam. Götür oraya koy kızım, benim ağzıma sokma. Koy çocuğu yere, halısını ser.
Yürüye yürüye geldi, yürüye yürüye. Birbirine birbirine. 2 dakika tut, halısını yeriz.
Koy yere, ya da pusetine koy kızım. Heh. Ser halısını şimdi halının üstüne.
Yürüye yürüye geldik.
Hadi kızım. Ser halısını, aç müziğini. Ver oyuncaklarını eline.
Tek bir şarkı mı, çoklu şarkı mı seçeyim?
Şimdi ben seni bir seçeceğim Zeynep.
Ay bizim nasıl korktu, bak şöyle yaptı.
Siz ne yapıyordunuz o saatte? Niye el ele tutuşarak gittiniz?
Bak ben tam uyuyordum, tamam mı? İrem uyandırdı beni. Cennetciğim ben şuşadım dedi. Su içmeye gitti.
Saçı.
Anam. Bir korktum, bir korktum ay.
Oo, ne kadar güzel oldu İrem.
Teyze bak aynen şöyle yaptı. Ay bismillah.
Ben de sizi öyle korkutacağım bu akşam, bu gece.
<laughs> Gözlerimizden böyle bir şey mi çıkıyordu? Karanlık. Ayaklarımıza mı?
Direkt ayaklarınıza bak. Ama bu gece ben sizi çok kötü korkutacağım. İkiniz de altınıza sıçacaksınız.
Ay oğlum. Annem bizden çok korktu.
Bir dakika.